Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Cebeler Mahallesi'nde bir bağ evi içerisinde Sinan Kaçan, Hakan Kaçan ve ismi henüz öğrenilemeyen bir kişi arasında akşam saatlerinde tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavga sırasında ismi henüz öğrenilemeyen şüphelinin tabancasından çıktığı değerlendirilen mermiler Sinan ve Hakan Kaçan'a isabet etti.
Geçmişte normalde şey geliyordu. Ben bugün şey diyeceğim ortam.
Silah sesini duyan vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi ekiplerine bildirdi. İhbarla olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları ilk kontrolde Sinan Kaçan'ın yaşamını yitirdiğini belirledi. Yaralı ve durumu ağır olan Hakan Kaçan ise hastaneye kaldırıldı. Bağ evi çevresinde güvenlik önlemi alan jandarma cinayet şüphelisinin yakalanması için çalışma başlattı.
Ha, buradan ileri geçemiyoruz.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz.